HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu Emekli Hayvanlar Çiftliği Osmaniye'deyiz. Sosyal medyada gündeme gelen ayağını bir av kapanının yabani hayvanları tuzağa düşürmek için insanoğlu tarafından canice yapılan bir kapana kıstırılmış yaklaşık 1 yaşlarındaki erkek bir eşeğimizle birlikteyiz. Bu canımız sosyal medyada gündem oldu. Belediyemiz ve Milli Parklar ekipleri sağ olsunlar bizlere transfer ettiler. İlk müdahalesini yaptık. Açık yara tedavisi devam edecek. Kırığı yok ama ciddi bir açık yara problemi var. Bu canımıza ölene kadar Emekli Hayvanlar Çiftliği'nde bakacağız. Şu anda karantina bölümünü aldık. Bu çadır ortamında diğer çiftlik eşrafları yeni gelen hayvanı dövdükleri ve istemedikleri için bir süre burada kalacak ve bu arada da tedavisini sürdüreceğiz ve çiftliğimizin arka bahçesindeki mera alanımızda tek başına bir yaylım yapacak. Ondan sonraki dönemde de yine çiftliğe yavaş yavaş kontrollerimizle birlikte o sürüye katarak birbirlerine alışmaları sağlanacak. Tüm bu çalışmalarda bizlere destek olan tüm destekçilerimize, Osmaniye Valiliğine çok teşekkür ediyoruz. Sizler sayesinde yeniden ikinci bir yaşam hakkı vermeye çalışıyoruz. Yaşam ellerinizde.